Dünkü Doğu Akdeniz-Ege trafiğinin perde arkası. Onca fevri erkek lider arasında aklı başında ve sakin davranan Almanya Şansölyesi Merkel'in ısrarlı çabaları sonuç verdi. Türkiye ve Yunanistan yeniden görüşme masasına oturacak. Dün peş peşe ılımlı açıklamaların yapıldığı sıcak saatlerde Ankara'daki havayı koklamaya çalıştım. Moraller iyiydi. Türkiye taviz verdiği için mi bu noktaya gelinebildi diye sordum. Hayır, başından beri pozisyonumuz aynı. Sadece müzakere sürecine şans ve destek veriyoruz yanıtını aldım. Biz geri adım atmadık ama Yunanistan bizim istediğimiz bir adım attı mı? Kısmen evet. Meis civarındaki askeri gemilerini geri çektiler. Hem A B'den hem de önceki akşam A B D'den yapılan açıklamalarla Sevilla haritasının geçerliliğinin olmadığı tescillendi. Yunanistan maksimalist taleplerinin karşılığının olmadığını gördü. iki bin iki iki bin on altı yılları arasında on dört yıl boyunca tam altmış tur görüşme yapılmış, o dönem Çipras'ın geri çekilmesiyle müzakere süreci durmuştu. Dün Yunanistan Dışişleri Bakanlığı, Yunanistan'la Türkiye istikşafi görüşmelerin altmış birinci turunun yakında İstanbul'da yapılması yönünde anlaşmaya vardı diye bir açıklama yaptı. Bu kadar gerilimden sonra Yunan tarafının görüşmeler için İstanbul'a gelecek olması da olumlu bir adım olarak görülüyor. Peki ya Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un efelenmeleri? Geçen hafta yakında Erdoğan'ın yalnızlığı bitip Macron'un yalnızlığı başlayabilir. Erdoğan'ın son adımından sonra Merkel'in Macron'la konuşarak bak Erdoğan diplomasiden yana, sakin ol ve bu anti kampanyayı bırak demesi bekleniyormuş diye yazmıştım. Beklediğimden hızlı oldu süreç. Dün akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Macron arasında yapılan telefon görüşmesi Fransa'nın talebi üzerine gerçekleşmiş. Adım atan taraf Macron olmuş yani. Tabii sürecin sert bir havadan ılımlıya dönmesine NATO arabuluculuğunda yapılan askeri görüşmelerin payını da eklemek lazım. Türkiye-Yunanistan askeri heyetleri arasında kısa süre içinde beş toplantı gerçekleştirildi. Milli Savunma Bakanlığı dün altıncı toplantının